Çoğu banyoda bevletmekten ileri gelir. Efendimiz Aleyhisselam hadislerinde bizi bundan sakındırır. Adam banyoya giriyor. Şimdi diyor tuvalete gitmeyeyim. Banyoya girmişken diyor burada bevledeyim. Havuza girdiğin zaman orada yüz kişilik bir havuzda bevletmek ne kadar edepsiz bir şeyse, ne kadar aşağılık bir kul hakkıysa, banyoya girdiğin zaman bevletmek de bu kadar edepsiz ve aşağılık bir şeydir. Banyo temizlenme yeridir, kirletme yeri değil. Banyoda büyük abdest bırakma olur mu? Olmaz. Banyoda bevletmek de olmaz. Banyoda bevlettiğin zaman şeytanların vesvese vermesinin büyük sebebi buradan oluyor diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bizi bu noktada da ikaz ediyor. Dolayısıyla banyoya girmeden önce önce bir def hacete gireceksin. Pisliği boşaltacaksın, ondan sonra banyoya gireceksin. Yine bir hadis söyleyeyim. Bu da çıplak yıkananlara gelsin. Kim gece çıplak olarak yıkanır da kendisinde delilik alameti görülürse kendisinden başka kimseyi kınamasın. Müslümanların bir kısmı banyoya girdiğinde çıplak giriyor. Müslüman çıplak bulunmaz. Yatağa çıplak girmez. En azından üstünde bir atlet olur, bir şort olur. En azından. Asla çıplak olmaz. Şeytanların ve cinlerin tasallutu bundan olur. Banyoya girdiği zaman da çıplak olmaz. En azından bir şort, bir iç çamaşırı olur. Bir havlu olur. Edep nedir? Göbek deliği ve diz kapağı. Bunun ikisi arasını bir havluyla kapatmaktır. Edep budur. Bunu yapamıyorsan bir şort giy. Şort ile yıkan. Ama asla çıplak yıkanma. Çünkü seni gözleyen cinler ve şeytanlar vardır. Dolayısıyla bunlara karşı dikkatli olmamız lazım. Ondan sonra adam geliyor diyor ki hocam diyor bana su oku. Bana dua oku. Ne oldu kardeşim? Cinler tasallut etti hocam. Şunu yapıyor musun? Evet yapıyorum. Bunu yapıyor musun? Evet yapıyorum. Çağırmışsın. Gelin bana demişsin. Gelin bana. Hemhal olalım, beraber olalım. Kardeşim cinlerle beraber olma. Bunlar başına dert açar. Bunlar başına sıkıntı çıkartır. Bunlar yalancıdır. E çoğunluğu kafir, Müslüman cin azdır. Sen bunlardan uzak dur. <clears throat>